Kimler hakem olmak ister? Futbolcu olamayanlar hakem olmak ister. Bunlar kıskaç. Futbolcu neden olamaz bir insan? Ceyhun abi de Erman abi de çok iyi bilir. Özgüveni olmadığı için futbolcu olamazsın. Ya da yeteneksizsindir, olamazsın. Atilla Karaoğlan, Szymański'nin pozisyonunda penaltı o kadar net belli ki. Tam yedi dakika. Var lan, konuşa konuşa bir hal oldun. yedi dakika. O kadar sorumluluktan kaçan, o kadar böyle aman aman ayran dökülmesin misali. Bir pozisyona geleceğim. Tayfur'un pozisyonu. beş dakika pozisyon durmuş. Ya Beşiktaş iki tane atak yapıyor zaten. iki tane atak yapıyor. Bir vara gidiyorsun. Bütün maçı soğutuyorsun. Kardeşim bu ülkede herkes ne için bekliyor biliyor musun futbol izleyenleri? Bu ülkede herkes Fenerbahçe Beşiktaş. Galatasaray Fenerbahçe. Galatasaray Beşiktaş. Maçını izlemek için bekliyor. Sen ne yapıyorsun? Bugün derbinin yirmi dakikasını çalıyorsun abi. yirmi dakikasını çaldım bugün derbinin. yirmi dakikasını. Sorumluluk almak yok. Kaçmak sizde. Her şey sizde.